Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün uzun zamandır istediğim bir video. Bakın istediğim, bak istediğim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Yeni bir müşteri mesajım var. Yok ya. Bunun bir bakıcı annesi vardı. Benim bakacağım bebeğin bir annesi vardı var ya. Böyle böyle değildi yani. Taş gibiydi. Böyle sıkıştı. Neyse şaka yaptım. Adres kilidinin önünde 16'sında. Kendine iyi bak, teşekkürler. Kendime iyi mi bakayım? Görevler için sol üst kısmına bak. Yani biliyorum artık, bana söyleme yani, döveceğim ha. Bu saksıyı da vallahi onun kafasına fırlatacağım ha. Bunu uzun süredir bir görmüyorum, padişahımıza bir bakalım. Anahtarı kullanmak için ekrana dokun. Yok ya, yok ya. Açıyoruz. Aa! Bok da çıkabilir ama ne? <laughs> Inteni Baby Yellow. Adını bile söyleyemiyorum ya. Uzun süredir video atmıyordum çünkü ablamda kalıyordum o yüzden. <laughs> Ya hadi sen de açıl ya. Açılana kadar ben giderim, iki ekmek alır gelirim eve. <laughs> Hadi la, hadi la, hadi la. İşim gücümüz var la. Oğlum saçlarım nasıl lan öyle? Birinci gece bakıcı yatma zamanı çocuk, öyle mi düşünüyorsun? Çocuk nasıl konuşuyor ama bebek? Bebek nasıl konuşsun? Ay ay benim aslan torunum. Seni hiç özlemedim bu arada. Ah. Ağlama lan. Ağlama. Ağlama lan. Ağlama. Seni kafana vururum. Seni hiç özlemedim. Seni hiç özlemedim saftirik. Git lan bu evden. Seni sevmiyorum artık. O senin baban ile annen gelsin seni alsın, ben gidiyorum. Lan ağlama lan. Tamam ay ay ben kıyamam kıyamam kıyamam. Gel gel gel, ağzına vurdum yine başımın belası. Sonra izlerim abi. <laughs> Gel lan. Lan ne oluyor? Yumurta fırladı. Lan yumurtaları da mı lanetledin it? Yat şuraya. Allah, sen de benimle geleceksin çünkü sen çok kötü işler yapabiliyor musun? Aga be, videoya gönderme. Al iç şunu. Yine altına sıç. Iy, yumurtalara kadar geldi. Iy, pislik bebek. Pislik. Ağlama lan. Ağlama. Şaka yaptım. <laughs> Bebeği. Lan bebek iyi misin? Ağzını da nasıl açıyor? O ağızla beni bile yersin lan. Git lan. Git otur şuraya. Sümük gibi fırlatıyorum çocuğum. Yani ağlamakta ne yapsın?
Lan. Bak çocuk seni bak vallahi senin bazukayla seni Mekke'ye gönderelim ha, ona göre Mekke'ye gönderirim işte. Yat lan. Oğlum koltuğa fırlatıyorum çocuğu. Ne cani bir şeyim lan ben. Benden ne ebeveyn oğlum, ben hiçbir şey olmam ki. Kilitli. Aç. Oo, gel stok şunun içine. Ya <laughs> yeter lan, bıktım. Git şunun içine. Kapat. Çalıştır. Yeah, senden kurtuluyorum sonunda. Ay senin ben şu an. Senden kurtuluyorum sonunda. Yeah. Senden kurtuluyorum lanet olası pislik bebek. Ya nasıl kurtuldum ama geri geldi. Ya bu ne abi, gözlüğü gitti bu bebeğin. Şaşı oldu. <laughs> Geç lan oradan hayat. Oha bebek. Bebek 2.1'in şeyini yaşadı. Yat şuraya. Bak bu sefer yastığı tutturdun ama normal yatamı. Sanırsın sanki muhtar, köyün muhtarı ama baksana. Yatışa bak ha. Şimdi ben sana masal kitabı okuyacağım değil mi? Prens ve Kedi. Başlıyorum. Ne bakıyorsun lan? Şimdi diyor oğlum, burada diyor ki bunu yazan tosun okuyana olsun. Tövbe estağfurullah. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla. Aman okumayacağım ya, bu ne ya. Yemin ederim şu kitaba vereceğim paraya giderim bir lahmacun yerim daha iyi ya. Neymiş efendim? Aa, uyuyor, nasıl da uyuyor. Lan ben seni şuraya atmıştım, sen nasıl oraya geldin? Bu bebek beni ürkütüyor, ürkütüyor yani. Ve beni ürkütüyor. Yani benden söylemesi, şöyle kapat da ceyran falan yapar. Şimdi ne izleyeceğiz kanalda? TRT Haber izlemek istiyorum. Bir de Show TV haberlerine bakmak istiyorum. Bu kadar. İzle bakalım o neymiş lan. Tosta da zam gelmiş oğlum. Bu kadar da olmaz ama ya. Hadi lan yat sen de uyu. Allah Allah, gözlerini böyle böyle kapatmaya çalışıyor. Lan. Uyu. Lan. Bebek ağlıyor. Oğlum. Neden ağlıyorsun? Oğlum. Karabaş sakin ol Karabaş. Nerede lan o? Lan it neden ağlıyor? Aa yok. Ben şimdi onun hesabını sorarım. Bana bak lan. Bıcırık. Sen çok fazla olmaya başladın ha. Ne ara geliyorsun lan buraya? Çık git lan evden. Nasıl geliyorsun oğlum lan sen eve? Sen bekle oğlum, ben seni sormanı bilirim. Benden hiçbir ebeveyn olmaz ama senden de hiçbir çocuk olmaz. Gir fırının içine. Yap. Yemeğimiz pişiyor. Ateş pat. Gel gel, seninle işin bitmedi hala, gel.
Git tuvalete. Git. Gir şu kuzaletin içine. Gel. Sifonu da çektim yanına. Gir lan. Yat şunun içine. Oğlum bak benim sinirlerimi bozma bak. Benim dakika bir gol bir benim mesaimi bozmaya çalışıyorsun. Bak gir şuraya. Sifonu da çekeyim. Hadi bay bay. Oh be, kurtuldum şu bebekten. Senin ben var ya gelmişim geçmiş. Oğlum yeter lan, bıktım senden artık. Git uyu. Git uyu lan. Uyu. Uyu dedim, uyu. Git yat uyu. Git yat. Ya oğlum bak ben seni aslında atmak istemiyorum. Sen kendi ha, tamam güzelce yaptın. Şimdi peluş mu istiyorsun? Bu peluş mu? Bir dakika arkadaşlar, özel bir işim vardı. Bu peluş mu istemişti? Dur bir dakika. Ateş! Gir şunun içine. Artık yok. Artık şey diye yok. Geri geldi zaten ya. Bizim kuzulet de hasarlı herhalde. Kaka yaptığımız için hemen geri geliyor oraya. Tamam götürüyorum şimdi. Bunu pislik pislik oynasın. Al lan. Al. Ağzına vurdum bunu oğlum. <laughs> Şimdi diyeceksiniz lan şey lan kedi ne yaptı diyeceksiniz. Ben de diyorum ki ya oğlum işte öyle yani. Öyle olması gerekiyor da. <laughs> Şimdi devam ediyoruz oyunumuza. <laughs> Yükleniyor. Yok yüklenmiyor ya. Omekle azar çok komik. Yok ya. Yok ya. Hadi la ya, hadi ya ya hadi ya. Sabahtan akşam. Hadi ya yüklen. Oğlum bak sanarsın sanki bir gigabyte uygulama yüklüyor ya. Bu ne ya? Allah Allah. Heh yüklendi. İkinci çocuk. Çocuk bilerek bak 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 komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Ne oluyor lan şimdi bizim içimize de mi cin?
Ne oluyor lan? Ana padişahımız TRT çocuk izliyor. Bakayım. Ağzına vurayım sen. Akıllı tavşan mumu mu izliyorsun lan? Yasak, kanal değiştiriyorum lan. Yasak sana televizyon izlemek. Ya, televizyon izlemek yasak lan. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksın. Hep seni döveceğim. Annen yokken hep seni ben döveceğim. <laughs> Seni hep böyle döveceğim. Seni fırının içine koyup atacağım. Biberonu da sana vermeyeceğim. Bok sana biberon. Yot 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 şuraya. Ah. Sen daha bitmedi bitmedi. Düş oraya. Al kafana kıyar. Ah yeter be, hadi yine kıyamadım. Ananı. Nereye gitti lan? Seni döveceğim lan. Nereye gitti lan o şey? Eğer söylemezsen seni fırına olarak seni hipnoz edeceğim. Gir şu fırına. Kapat. Ben o biberonu bulana kadar sen onun içinde hala duracaksan. Ay oğlum nerede lan o biberon? Ha buradaymış, Allah Allah. Bulamadım lan sabahtan beri. Sen şimdi biberon mu istiyordun evladım? Biberon mu istiyordun? Nerede o? Dur şu al, kaçtı o. Ben biliyorum onu. Kaçtı da. Ben bir dakika geliyorum şimdi onun yanına. Gel lan buraya. Bir dakika önce biberonu atayım. At şunu şuraya. Gel lan buraya. Senin işin bitmedi oğlum. Gel buraya. Sen o zamandır bana çok korkuttun. Şimdi sıra bende. Gir şuraya. Dur bir dakika, gir şuraya. Gir. Ben oğlum gir işte şuraya. Koca götün sığmıyor ki. Koca götlü olunca tabii sığmaz ki bir insan. Gir şuraya. Biberonu da al. Biberonu içtin mi şimdi, altına sıçtın mı? Tamam, gir şuraya. Artık öbür dünyada sıçarsın. Heh, gel şuraya. Gel lan. Bıktım senden. Kaç bölümdür sana bakıyorum. Bıktım senden. Bıktım senden, otur şuraya. Otur. Lan nereye gidiyorsun? Lan mala bak. Senin şu salak o şeyin bezin yine kaçıyor. Gel lan buraya. Ben artık sinirli babayım. Allah Allah. Laflara bak kız. Gel lan buraya. Ya, seni. Tövbe estağfurullah. Bak döveceğim. Aa, gel lan buraya. Lan çocuğun odasındaki şeyleri bırak. Geri zekalı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ne? Salak. Beyinsiz. Ne oldu işte, geldim buraya yine. Ne oldu yani yine de ana biber lan bez düştü. Yani bezi tutayım. Ay ağzına vurayım. Gözlü şey yiyor ya. Oğlum bu bez benden büyük ama. Sen nerede oturdun lan oraya? Seninle daha işim bitmedi.
Abi tamam, özür dilerim abi. Hadi özür dilemiyorum lan senden. Küçücük boyunda bana ne yapabilirsin lan? Seni yerden yere fırlatacağım. Gel buraya, sana bir ders ver. Şaka yaptım. Yat şuraya. Gel buraya. Gel gel. Otur otur otur. Fırlatırım seni oraya. Bak benim sinirlerimi bozma. Seni istesem sana bir aduket. He, sen şimdi prens ile tavşan mı istiyorsun? Tamam lan, al al. Buna geçmiş beni kurtarıyordu, o yüzden sana bunu vermek çaresiyle sana bunu vermek istiyorum evladım. Bakıyorum. Prens minik tavşan hop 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 hop. Lan verdim ya lan şeyini. Arkadaşlar ben bunu geleyim de bitireyim ya. Bir yokmuş. Bir gün salak bebek varmış. Salak bebek mal olmuş, bitti bu kadar. Nasıl iyi uydurdum değil mi ama ya? Ne zannettiniz oğlum, ben Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu. Pardon, o ben değilim. O ben değilim. O ben değilim. Bu hala TRT çocuk mu açık ya? Sıkıldım şu TRT çocuktan. Bir de hala akıllı tavşan Momo diyor ya. Akıllı tavşan Momo mu kaldı? Akıllı tavşan Momo. Momo. <laughs> Ya oğlum yeter artık. Neyi yüklüyorsun ya? Kapı mı çaldı az önce? Çık ve kapıyı kapat. Ben kapıyı kapatmadım mı lan zaten? Geri mi açtı itin evladı? Ben kapıyı kapatmamışım ki. İtin evladı geri açtı. Rahatla kanepede şey izle, TV izle işte ya. Sanki hiç yapmadım bir şey ama. Kapıdaki kim? Lan az önce kapı... Lan bir ses geliyor oradan. Allah Allah. Neyse ben kapıya bakayım. Kim o? Bu ne oğlum oğlum? Bu ne lan? Neyse. <gasps> Ay ne oldu sana? Minik tavşanım ne oldu sana? <laughs> Ben kötü bir ebeveyn olduğum için seni de öldüreceğim. Hadi hadi. Fırladı mı lan? Yok, fırlamamış. Peş. Peş lan. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.